GEBZE Belediyesi ARALIK AYI Meclis toplantısının birinci oturumu 15 Temmuz Milli İrade Kent Meydanı'nda bulunan toplantı salonunda gerçekleştirildi. Meclis Başkan Vekili Selamet Güner'in yönettiği ARALIK AYI Meclis toplantısının ilk oturumu bir önceki aya ait karar özetlerinin okunarak karara bağlanmasıyla başladı. Meclis gündeminde yer alan Fen İşleri Müdürlüğü'nün araç ve iş makinesi alımına ilişkin teklifi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün araç ve iş makinesi alımına ilişkin teklifi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün ilçemiz sınırları ilçesinde yeni yapılan 6 adet parkın isimlendirilmesine ilişkin teklifi ise oy birliğiyle kabul edildi.
Oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Etüt ve Proje Müdürlüğü'nün hizmet binası ve lojman yapımı ile ilgili Kocaeli Valiliği İl Jandarma Komutanlığı ile protokol yapması için Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'e yetki verilmesine ilişkin teklifinin oy birliğiyle kabul edildiği Gebze Belediyesi ARALIK ayı olan meclis toplantısının birinci oturumunda teklifler bölümünde yer alan maddeler görüşülmek üzere ilgili komisyonlara havale edildi. Gebze Belediyesi ARALIK ayı meclis toplantısının ikinci oturumu 24 Aralık Salı günü saat 15'te gerçekleştirilecek.
24.12.2024 saat 15'te ikinci meclisin yapılmasını oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.